Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben CJ Dikkat. Uzun bir aradan sonra baba geri döndü diyoruz. 31 çekilişli turnuva comeback atmış. Hemen biz de oynayalım. Buradan ne alacağım? Prens biliyorsunuz en sevdiğim kart oyundaki şu an. Buradan ne gelir? Tüf tüf mü buzcu mu? Tüf tüf şimdi bunlar yok eder. Ben buzcuyu alayım, babadır candır. Oklar. Çarpma da alınabilirdi. Bu arada sesim kötü, kusura bakmayın. Şimdi köstebekgiller alayım. Köstebekgiller zehir o. Buradan ne alayım? Rakibe çok bakmadan bakarak alalım abi. Biz öyle bir şey yapmayalım. Yaşlı cadı biz yaramaz diye düşündüğümden dolayı buradan korumalar alayım kardeşim. Bu arada <coughs> fark ettiğiniz üzere deste bok gibi oldu. İnşallah kazanırız bu maçı. Wet like water geldi. Eyvallah. Şimdi hadi kanka seç, ağaç olduk be kardeşim. Uzun bir aradan sonra bak 2 hafta olmuştur galiba video atmadım. Kusuruma bakmayın kardeşlerim. Allah özür diliyoruz. Öyle diyeyim ben size. Hadi be, hadi be oğlum, çürüdük be. Bol şans. Başlayacak mı acaba? Bol şans dedim. Sen bilirsin prenses. Tamam. Ne aldı acaba? Mega mı Pekka mı? Pekka aldıysa sıkıntı da Mega'yı bir şekilde durdururuz. Şöyle yapayım. İki tane sola gitsin. Ha, sıkıntılı bir arkadaş. Şöyle bir oklar geldi üçüne. O, bir de kuleye. İyi oklar, beğendim. Ananın. Hadi yetiş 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 yetiş. Lan oğlum balona balona buzcu. Ya salak orospu çocuğu. Solu da savundu. Şuraya bir korumaların attık mı tamamdır. Attım. Vermeyeceğim sana o kuleyi. Sana beleş kule yok. Söylüyorum. Haber verilmedi deme. Orayı nasıl savunacaksın? Onlar vurur. Vursun amına koyayım. Kaç vuracaklar değil mi? Ha, baloncu geldi ya. Lavuğa bak. Benim hava kartları gidiyor ama şuradan bir atak yapalım bakalım. Şöyle. Balıkçısı yok atak. Garip bir atak yaptım. Mega mı Pekka mı? Amını siktimin kolsuzu. Tabii ki de Mega alacaksın. Kolun yok ki.
Şöyle. Buzcuyu çıkartmamak lazım. Ne ara öldünüz bu oğlum korumalar? Rakipte olunca prensi kesiyorsunuz. Mızraklıyla döşeyelim. Ben bir hata devam. Amına koyayım, döndürdü piç. Şöyle köstebekgiller. Çok iyi. Zehirle vuralım. Lan dayı. Şöyle. Bir tanesini çeksin, mühim değil. O sıkıntı ama yasak demiştik. Bir tane vuracak diye çok korktum. Yıldırım mıldırım falan mı var? Ona mı güveniyorsun? Şöyle yapalım. Orayı öyle kolay verir miyim oğlum? Ananı ya, yanlış attık şeyi. Vur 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 vur. Şöyle prens. Ha, sen ona güveniyorsun. Köstebekgiller. Gel artık. Baskı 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 baskı. Aha. Prens vur. Prens vurdu. Mızrak. Ananı avradını. Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım he? Tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedin. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım. Var mı derdi amına koyayım? Bu arada şey sevenler, Khontkar sevenler birliği like atabilir. Şimdi Gelatinho. Daha yeni evrimi geldi diye. Mini Pekka. Buradan ne alsak so. Şunu alayım. Hava kartı. Havadan giden kartımız olsun. Hem Mega G oynamam. Laf attık o kadar, oynamayalım yani. Üstüne, bunun üstüne oynarsak sıkıntı. Kıvılcım aldığını varsayıyorum. O yüzden yıldırımı alıyorum. Anal vuran kart var mı bizde? Var. O yüzden şunu alayım. Heh. Tabii ki de şey almayacağım. Ne nop atıyorsun? Amına. Tam bu sıkıntılı bir arkadaşa benziyor belli. Tüm gayleri almıştır amına koyayım. Bu nasıl atak? Lavuğun atağa bak. Şeyle ben bir destekleyeyim onu da. Yavru ejderle. Çek abisi. Aferin. Çek çek. Tamam güzel. Aferin sana. Sırf yavru ejder biraz daha vursun diye. Ama bir işe yaramadı. Öldüremedi. Çok geç attım. Yaptığı hata görüyorsunuz değil mi? Oyun başı. Yanlış attım lan. Mini pek atacaktım oraya.
Atalım. Atmasam da olurdu aslında ama. Çünkü nasıl savunacağım şimdi? <laughs> Ananı. Zehiri mehiri var mıdır? Yarram. Yarra yedik. Ya ne alaka amına koyayım mezarlık. Erim dur kanka erim. Bir salise. Maçtayım. En azından kuleyi vermedik. Buradan şey yapabiliriz. Come baçık atabiliriz. Arkadan dev iskeletle çıkayım. O zaten şeyine denk gelecek. Keşke çıkmasaydım arkadan. Dibine atardım amına. Hadi yetiş. Ha, tamam iyi. Götü büyük ama sıkıntı yok. At balıkçını. Aferin. Yavru ejder çalışır. Yavru ejder çalışır. Kral amına koyayım valla. Helal olsun babaya. Mini Pekka. Çok güzel. Arkaya köstebekgiller. Önüne şövalye yetişir mi? Yetişmedi. Amına koyayım. Mini Pekka bok yok. Aha çok iyi. Yanlış oklar geldi ya. Aha salak. Güzel. Alayım kuleyi. Çok güzel. Nasıl aldım ama? Şimdi şey falan atar. Aa, sende başka bir kart falan mı var? Şöyle. Aldı kanka. Cellat'ın elini kaldırması 50 dakika sürüyor amına koyayım. Yok öyle kolay öldüremezsin. Keşke okları atmasaydım. Boş yerine attım biliyor musunuz mu? Yavru ejder baba çalışsın orada. Ben arkadan Cello ile çıkayım. Yavru ejder öyle gitme. Öyle gitme kanka. Bir iki tane tıklat bir daha. Çok güzel. Şöyle cellatı koruyalım. Bir şey de atarsa yıldırımı basarım. Atmadı. Arkadan. Oklar. Savunacağım orayı. Haberin olsun. Sonra atağa geliyorum ama köstebekgillerle.
Ulan ona değil yavru ejdere değil ya. Baba önemliydi. Çok güzel vuruyorsun cellat. Biraz daha vur. Patlat. Aferin oğluma. Çok iyi. Çok iyi. Bunun bir de evrimi olsa var ya. Evrimi çok bir iş yapmıyor galiba ama. Sen ne yapıyorsun deli manyak? Mini Pekka'yı da yanlış attım. Oklar. Vallahi yavru ejder bu maçı taşıdı. Ben bir şey diyeyim mi? Yavru ejder babacan. Bak hemen yavru ejderi öldürmeye çalışıyor. Ama arkaya bakmıyorsun kardeş. Bak Goblin ne yapıyor bak. Tak, oklar da geldi. Ve maç bitiyor. Ümit is the papa man. Güzel maç. Hemen diğerine geçelim. Osman Aga klanı. Bizim mahalle klanı. Güzel. Continue, continue. İş yerinde bizim şeyler vardı arkadaşlar. Araplar var. Onlarla malum sadece İngilizce anlaşabiliyoruz. Ben de Arapça yok. Ondan dolayı biraz şey kayıyor benim. Dil sürçmesi oluyor. Ne alacaktım? Alacağım kartı unuttum. Tomruk. Oklara gerek yok. Cellat baba var. Burada silahşör alayım. Ama keşke havadan gideni alsaydım. Hata yaptım ya. Prems. Benim zaten main deste olan. Korumalar mı oduncu mu? Çok oduncu alasım var. Amına koyayım. Üçü de iyi kart ha. Korumaları aldım, bu sefer oduncu alayım. Savunma 0. <laughs> Sade atak destesi. Adam da şimdi tüm şeyleri alır. Tekli vuranları. Korumaları almadık ya. Malo geldi. Malo. Ah be, bu sefer oklarım yok ki. Okları almadık, hata yaptık. Arkadan cellatla çıkayım. Soldaki okçuyu salacağım. Ya bisik yapamaz zaten. Sıkıntı kardeş. Kardeşimiz sıkıntılı. Şu Mega G'yi görüp de almayın artık amına koyayım ya. Ulan keşke okları alsaymışım, anasını sikeyim. Okları alsaydım maçı kazanıyordum şu an. Fişekçi ana kuleyi açar diye attım da 50 dakikada yürüyemedi. Bunu açarız.
Güzel, ana kuleyi açtık. Bir de o atak yapacak bak. Babayı seyret. Şunun da evrimi çok iyi ha. Ama ben gittim yarasayla kartopu evrimi açtım. Allah akıl fikir versin. Oduncu baba. Yaparsın bir şeyler. Güzelin yo. Ata bak. Mega G atarsa sıkıntı ama okçular atacak. Tamam, okçuları alalım. Biz arkadan atağa çıkacağız. Bekle. Bu sefer sağdan bir atak mı? Sağdan. Şey ananın yanlış mı attı lan? Nasıl? Nasıl oldu bu? Buna koyayım. Bok yoluna gitti o. Şöyle çekelim. Bari onu al. Bari onu al. Allah akıl fikir versin. Sağ tarafı biraz salacağım. Biraz dedim kanka. Cello. Abi neden X'yi alıyorsun ya? Lan oradan kuleye vursaydı var ya. Aha salak. Mega atarsa oyunu silerim. Prense prense. Prense gerizekalı prense. Saldır prens, vur. Amına koyayım kanka, vuramıyor. Sonda bir kart atıyor. En azından güzel hasar vurduk. Şöyle. Şey atacak. Ama ben şunu attım. Hemen arkasına gece cadısı. Tomruğum hazır. Tomruk attım şey atacak diye. Avcı atacak diye. Yarasa orada vuruyor. Yarasa vuruyor. Kanka yarasa vuruyor bak. Kardeş alev topuna gerek bile kalmadı. Gracias, gracias. Mucho. Ne oldu aslan? Videoda 15 dakika olmuş ha. Uzun zaman sonra 3'te 3'le Come başkımızı atıyoruz. Sesimden dolayı özür diliyorum. Kusura bakmayın. Boğazlar gidik. Allah'a emanet demek istiyorum burada. Gördüğünüz gibi yine nihaiye çıktım. Video atamadım ama. Nihai'de de video gelecek. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bye bye.